Arkadaşlar, yasal mirasçılarımıza devam ediyorum. Bir önceki videoda kan hısımlarını ve kan hısımlarının hangi sıraya göre mirasçı olacağını ele aldık. Şimdi geliyoruz sağ kalan eş. Yani kişi öldüğünde eş dediğimize göre aralarında bir boşanma veya evlilikleriyle ilgili iptal kararı verilmemiş ve ölümle evlilik sona erdi ama bu geride hala hayatta. İkincisi sağ kalan eş. Arkadaşlar, sağ kalan eş kan hısımları arasında mirasçı değildir. Bu bir zümre mirasçısı değildir. Sağ kalan eş her bir zümrenin yanında zümreyle yan yana mirasçıdır. O yüzden sınavlarda aşağıdakilerden hangisi birinci zümrede, hangisi ikinci zümrede değildir gibi bir soru sorulursa öncelikle seçeneklerde eş var mı ona bakın. Çünkü eş hiçbir zümrenin içinde yer almaz. Her bir zümreyle yan yana mirasçıdır. Zümrenin içinde bizim şöyle bir kuralımız vardı değil mi? Birinci zümrede birisi varsa 2 ve 3 mirasçı olamaz. 2'de bir kişi varsa 3'e miras kalamaz. Bu şekildeydi. Halbuki birinci zümreden birisi varsa ve eş varsa eş yine mirastan pay alır. İkinci zümreden birileri varsa ve eş varsa eş yine pay alır. Üçüncü zümreden birileri varsa ve eş varsa eş yine pay alır. Eş hiçbir zümrenin içinde yer almaz. Her bir zümreyle yan yana kanuni mirasçıdır. Peki eşin olduğu durumlarda mirasın taksimi, dağılımı nasıl yapılır? Arkadaşlar, eş hangi zümreyle yan yana mirastan pay alıyorsa ona göre mirastaki pay oranı değişir. Eğer eş var, birinci zümrede de herhangi birileri varsa mirasın 4'te 1'i, 1/4'ü eşe kalır. Kalanı 4'te 1'ini çıkarırsak 3/4'ü zümrede paylaştırılır. Zümredeki paylaştırma kuralını zaten bir önceki videoda anlatmıştım. O zaman sizin yapmanız gereken, olayın içerisinde eş varsa öncelikle eşe düşecek payı bulun, ona dağıtın, kalan miktarı zümre içerisinde zümrenin kurallarına göre dağıtın. Olur biter ondan sonra. Eğer ki eşin var olduğu durumda ikinci zümre içerisinde miras dağılıyorsa o zaman eş mirasın 2/4'ünü alır. Kalan 2/4, yani sadeleştirirsek 1/2 kime kalıyor? İkinci zümreye.
Eğer eşin var olduğu durumda üçüncü zümreden birileri mirasçıysa o zaman burada bakın gitgide eşin alacağı pay artıyor. Adamın çocuğuyla birlikte mirasçıysa 4'te 1'i, anası babası, kardeş, yeğen onlarla birlikte mirasçıysa arkadaşlar 4'te 2'si, eğer büyük anne büyük baba zümrelerinden halalarla falan mirasçıysa ya da dedelerle mirasçıysa 4'te 3'ü eşe, 1/4'ü 3. zümredekilere kalır. Bakın çok kolay arkadaşlar. Birinci zümre varken eş 1/4'ünü alır. İkinci zümre varken 2/4'ünü alır. Üçüncü zümre varken 3/4'ünü alır. Dördüncü zümrede birileri varken o zümreye zaten biz mirastan pay vermiyorduk. 4/4'ünü alır. Yani tamamı eşe kalır. Anladığınızı düşünüyorum eşin mirasçılığıyla ilgili durumu da. Şurada bir hususu da bahsetmek istiyorum. Klasik bir soru tarzıdır. Aşağıdakilerden hangisi ikinci derece mirasçılardan biri değildir? Hatta hemen bir örnek vereyim. A. M'nin annesi, ölenin, miras bırakanın annesi. B. M'nin kardeşi. C. M'nin halası. D. M'nin yeğeni. E. M'nin yeğeninin çocuğu. Arkadaşlar burada hesap, mantık çok basit. Bir kişi hangi zümrede yer alıyorsa kökbaşı olarak ona halef olanlar da aynı zümrededir. Miras bırakanın çocuğu kaçıncı zümrede? Birinci. O zaman ona halef olanlar, o çocuğun çocukları, torunları, torun çocuğu, onun çocuğu, onlar da birinci zümre. Peki miras bırakanın annesi kaçıncı zümredeydi? İkinci. Anneye halef olacaklar, yani onun alt soyları. Annenizin çocuğu sizin kardeşiniz, onun çocuğu yeğen, onun çocuğu yeğen çocuğu, onlar da ikinci zümrededir. Böyle halefiyet işletilir gider. Peki üçüncü zümrede kimler yer alıyordu? Büyük anne, büyük baba. Onlara halef olabilecekler, yani onların alt soyları kimler? Onların alt soyları da amca, hala, dayı, teyze, kuzen, kuzen çocukları. Onlar da demek ki üçüncü zümre içerisinde yer alır. Geliyoruz bir diğer yasal mirasçıya, evlatlık. Arkadaşlar kanun koyucu evlat edinmede hısımlığı nasıl düzenlemişti? Evlat edinen ve edinilen birbirine hısım oluyordu. Başka da kimseyle kimse arasında hısımlık olmuyordu. Mirasçılık bakımından diyor ki kanun koyucu, gerçi buradaki hükme istinaden bazıları evlatlığın alt soyuyla da hısımlık oluşur diyor. Arkadaşlar şu ana kadar bir soruda karşılaşmadım ama bu konuda doktrinde farklılık söz konusu. Hısımlığı bazıları sadece evlat edinenle evlatlık, bazıları da diyor ki mirasçılık düzenlemesi ayrıdır. Dolayısıyla orada Evlat edindiğiniz kişinin evlatlığın alt soyuyla hısımlık olmasa da özel olarak mirasçılıkta zikredildiği için miras ona geçer diyor. O zaman arkadaşlar evlatlık ve onun alt soyu, sizin evlatlığınızın çocuğu, evlatlığınızın torunu, onun torununun çocuğu her nereye kadar gidebiliyorsa evlatlık ve onun alt soyu evlat edinene birinci zümre yani alt soy gibi mirasçı olur. O halde evlatlık varsa işin içerisinde arkadaşlar demek ki miras birinci zümreye geçti. Birinci zümrede çocuk da var. 3 de çocuk vardı, bir de evlatlık çıktı. O zaman 4'e bölünecek. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü çocukla evlatlığın mirasçılığı aynı. Hısım oluyor muydu evlatlıkla çocuğunuz? Hayır. Ama aynı zümrede mirasçı oluyor mu? Elbette oluyor. Ve mirasçılık tek yönlüdür. Tek yönlü mirasçılıktan kasıt şudur. Evlat edinenden evlatlığa miras kalır ama hiçbir zaman evlatlıktan evlat edinene mirasçı kalmaz. Evlatlığınızın alt soyu yok, kimi kimsesi yok. Arkadaşlar devlete kalır ama size miras kalmaz. Bunu unutmayınız, tamam mı? Yasal mirasçılık olarak. Tek yönlülük bunu ifade eder. Ve evlatlığın kan hısımlarıyla mirasçılığı devam eder. Ne demek arkadaşlar kan hısımlarıyla? Yani evlatlığınıza sizden de miras kalabilir. Kan hısımlarından da annesinden, babasından, dayısından, onlardan da arkadaşlar miras kalabilir. Çifte miras durumu olabilir mi? Olabilir evlatlık varsa. Ve geliyoruz zaten bu zümre mirasçısı içerisinde birinci zümrede yer aldığı için zümre ile ilgili yapmış olduğumuz açıklamalar evlatlık bakımından da geçerlidir. Son yasal mirasçımız kim? Devlet. Arkadaşlar devletin mirasçı olabilmesi için dikkat ediniz, geride başka bir yasal mirasçı olmamalı. Yani geride ne bir kan hısmı var mirasçı olabilecek, ne de bir eş kalmış veya o kişi evlatlıkta edinmemiş. İşte eğer ölüme bağlı tasarrufla şuraya geçsin, vakfa bırakıyorum, vakıf kuruyorum ya da hepsini Eyüp hocama bırakıyorum gibi bir vasiyetname falan da düzenlenmediyse o zaman kimsesi olmayanın mirasçısı devlettir ve mirasın tamamı devlete kalır. Arkadaşlar yasal mirasçılığı anlatıyoruz ama bir tüzel kişi yasal mirasçı oluyor. Halbuki diğerleri neydi? Hep gerçek kişiydi. İşte tüzel kişiler yasal mirasçı olamazlar ifadesi yanlıştır. Ama tek bir tüzel kişi yasal mirasçıdır. O da devlet tüzel kişiliği. O zaman bir kişinin yaşadığı il, yaşadığı belediye arkadaşlar veya kurduğu şirket, kurduğu dernek, spor kulübü bunlar ona mirasçı olamıyor. Sadece yasal mirasçı olarak miras devlete kalabiliyor.
Diğerleri iradi mirasçı olabilir. Yani vasiyetname ile onlara miras bırakılabilir. Ve burada sınırlı sorumluluk söz konusu. Bir önceki videoda buna işaret etmiştim. Dedim ki eğer miras vakfa veya bir vakfa ya da devlete kalırsa sadece ve sadece terekede yer alan mal varlığının aktif değeri kadar borçlardan sorumludur. Onu aşan kısımdan devlet veya vakıf sorumlu değildir. Bu durumu eş için, evlatlık için veya kanısınlar için söyleyebilir miyiz? Hayır. Bunlarda şahsi sorumluluk söz konusuydu. İsterse mirastan hiçbir şey kalmasın. O mirası reddetmedilerse şayet babamızın borcu bizim de borcumuz dediler. Belki de kabul ettiler. Böyle bir durumda kendi mallarıyla o borç bitene kadar sorumlulukları devam edecektir. Yasal mirasçılıkla ilgili anlatılması gereken her şeyi anlattık. Şu hususa özellikle dikkat çekmek istiyorum. Kök içinde halefiyet kuralına ve gelelim miras örneklerimize. Arkadaşlar, benim kurguladığım olayların tamamında ben M'yi miras bırakan olarak ele aldım. Ve onu şöyle bir yuvarlağın içerisine, çukurun içerisine gömdük, artık ölmüş. Peki hocam çukura birilerini de gömmüşsünüz. A da gömülmüş, M'nin annesi, Ç1 de gömülmüş, çocuk yani M'nin çocuğu. Peki onlar ne zaman ölmüşler? Bizim için önemli olan buydu. Arkadaşlar ben burada zaten bunlar M'den sonra ölselerdi bu durum mirastaki dağılımı değiştirmeyeceği için burada israfı kelam yapmış olurduk. Gereksiz yere şekil çizmiş olurduk. Çünkü M'nin ölümü anında Ç1 yaşıyor, Ç2 yaşıyor, Ç3 yaşıyor. 1 bölü 3, 1 bölü 3, 1 bölü 3 mesela eş yoksa dağılır. Eş varsa o zaman 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4, 1 bölü 4 dağılır. Dolayısıyla arkadaşlar miras paylaşımını etkilemezdi. O zaman benim yuvarlak içerisine aldığım bütün kişileri olaylarımızda ne zaman ölmüş olarak kabul ediyoruz? Miras bırakandan daha önce veya aynı anda. Şimdi bakalım. M ölmüş, geride kardeşi var, babası var, eşi var, iki çocuğu var, gelini var veya damadı ve Ç1'in yani daha önce ölen çocukların iki tane çocuğu, torunları var. Nasıl dağıtılacak miras? Miras şu şekilde dağıtılır. Önce arkadaşlar bakıyoruz. Zümre olarak birinci zümrede mirasçı olabilen birileri var mı? Var. Torun var, çocuk var. O zaman ikinci zümreye mirastan hiçbir şey düşmeyeceği için A, K ve B Bunlar arkadaşlar gereksiz kalabalık. Onları görmüyoruz. Mirasçı bunlar olabilecek. Peki eş de var mı? Var. Eşin var olduğu durumda eş her zaman mirasçıdır. Birinci zümre varken de, iki varken de, üç varken de, kimse yokken de eş varsa mirasçı. Peki eş ne kadarını alırdı? Eş birinci zümreyle mirasçıysa mirasın 1/4'ünü alıyordu. Arkadaşlar eşin olayda olduğu durumda buna payını verin. Şöyle onu örnekten ayırın. 1/4'ünü buraya verdik. Geriye ne kaldı? 3/4. Peki 3/4'ü biz kimlere dağıtacağız? Bakıyoruz ki alt soy olarak kişinin çocuğu 3 tane. 3/4 kalmıştı. O zaman 1/4'ünü Ç3'e verdik. 1/4. 1/4'ünü kime verdik? Şu biraz birden başka her şeye benzedi. Onu bir düzelteyim. 1/4'ünü Ç2'ye verdik. Peki Ç1'e de 1/4 kalmıştı, öyle değil mi? Eğer ona halef olacak birileri olmasaydı o zaman buna kalması gereken en yakın zümredekilere kalırdı. Ç1'e en yakın zümre iki kardeşi. O zaman bunlar artık 1/4 1/4 değil 3/8 3/8 olarak alırlardı. Ama var mı buna halef olabilecek birileri? Var. Buna kalan 1/4'lük pay da 2'ye bölünür. 1/8 1/8 olarak dağılır. Arkadaşlar ama Ç1'in eşi de hayatta olsun. Çünkü bu miras Ç1'in mirası değil. Bu miras M'nin mirası. Ve M'nin mirasını biz M'nin torunlarına veriyoruz. Bu Ç1'e kalmadığı için bunun ya gelinidir ya damadıdır. Burada M'den bu eşe, yani oğlunun eşine hiçbir şey kalmaz. Ama önce geçseydi de Ç1'e o para, o mal, sonra Ç1 ölseydi o zaman bu artık M'nin mirası değil ki. M'nin mirası dağıldı bitti. Şu an Ç1'in mirasıydı ve Ç1'e eşi mirasçı olur mu? Elbette olurdu. Ama M'ye mirasçı olamıyor. Anladığınızı düşünüyorum. Bu şekilde dağılım yapılır ve miras arkadaşlar bunlar arasında paylaştırılır. Gelelim bir diğer örneğe. Dikkat ediniz, burada çocuk var ama önce ölmüş. A var, anne de önce ölmüş. Üçüncü zümredeki dedeler hala hayatta. O zaman bakıyoruz eş de var. Eş var ama eş kaç pay alacak? Çünkü ezberden biz bilemiyoruz eşin kaç alacağını. Eş hangi zümreyle yan yana mirasçıysa ancak o durum tespit edilince eşe pay verdiğimizde hangi oranda pay alır onu bulabiliriz. Şu an bakıyoruz birinci zümre var mı? Yok.
İkinci zümreden birileri var mı? Bir defa B var hayatta. O zaman arkadaşlar ikinci zümrenin olduğu durumlarda eş 2 bölü 4 alıyordu. Sadeleştirirsek 1 bölü 2 eşe kaldı. Peki kalan 1 bölü 2 ne olur? Hangi zümreye kalıyordu? İkinci zümrede dağıtılır. İkinci zümrede 1 bölü 2'yi 2'ye bölüyoruz değil mi? 1 bölü 4'ünü, o 1 bölü 2'nin yarısını B'ye veriyoruz. 1 bölü 4. Kalanın yarısını, yani 1 bölü 2'yi eşe vermiştik. 1 bölü 2 kaldı. Onu da 2'ye böldük. 1 bölü 4'ü bu aldı. 1 bölü 4'ü A'ya götürüyoruz ama A hayatta değil. Önce ölmüş. Var mı A'ya halef olabilecek birileri? Var. K1 var, K2 var. O zaman o 1 bölü 2 dörtlük pay bu ikisi arasında 1 bölü 8, 1 bölü 8 olarak ne olur? Dağıtılır. Peki K1 ve K2 olmasaydı A'ya götürdüğümüz o 1 bölü 4'lük payın akıbeti ne olurdu? A'nın annesine babasına kalır mı? Hayır. Kuralımız neydi? Bir önceki zümrede mirasçı olabilecek tek bir insan evladı bile varsa sonraki zümreye mirastan pay kalmaz. O 1 bölü 4'te B'ye, yani M'nin mirası tamamı zümre içerisinde babaya kalırdı. Zümredeki pay 1 bölü 4 artı 1 bölü 4, o da 1 bölü 2 yapardı. Eşle birlikte yarı yarıya paylaşırlardı. Bu durumda arkadaşlar buraya mirastan hiçbir pay kalmıyor. Oraya nasıl kalır anca? Oraya şöyle kalır. Birazcık isterseniz örneği genişleteyim, tamam mı? Böylelikle üçüncü zümreyi de birazcık anlatmış olalım. Eğer hadi bunları da biz öldürelim. Yuvarlak içerisine aldık, çukura gömdük. Ne zaman ölüyorlardı? Önce ölüm. Baktık ki arkadaşlar, birinci zümredekiler önce ölmüş veya hiç yoktu. İkinci zümrede mirasçı olabilecek birileri yok. Eş var. Eşle birlikte üçüncü zümre hayatta. O zaman üçüncü zümrenin var olduğu durumda eş zaten mirasın 4'te 3'ünü aldı. Geriye 1 bölü 4 kaldı. 1 bölü 4'ü ne yapıyoruz? Şimdi anne kolundan baba kolundan 2'ye bölüyoruz ve öyle yukarı çıkarıyoruz. O 1 bölü 4 1 bölü 8 olarak buraya geldi. 1 bölü 8 olarak buraya. Peki burada 2 kişi var. 1 bölü 8'i 2'ye böldük. 1 bölü 16, 1 bölü 16, 1 bölü 16, 1 bölü 16. Şöyle olsaydı bu koldaki pay bu kolda kalırdı. Bu artık 1 bölü 16 artı bir de bundan buraya geçti 1 bölü 16. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 8 olur. 2 bölü 16, 1 bölü 8 olur. Bunlar hala aynı payını alır. Peki bu da olmasaydı baktık ki 3. zümrede bir kolda hiçbir mirasçı zümre başı olarak yok ve bunlara halef olabilecek bir alt soyu da yok. Zaten şurada bir Annenizin bakın D var, dayı, şurada da T var. Bunlar olsaydı zaten ne olurdu? Şu halefiyet kuralı gereğince 1 bölü 16, 1 bölü 16 bunlara kalırdı. Şunlar da olmazsa ne olur arkadaşlar? O kolda kimse yok, bu kola kalır. Dolayısıyla kim alır burada? 1 bölü 3 bölü 4'ünü 10'a verdik. 1 bölü 8, 1 bölü 8. Kalan 1 bölü 4'ü halefiyet kuralı gereğince anneannenin alt soyu dayı, anneannenin diğer alt soyu, anneanne ve dedenin alt soyu, annenin babası, teyze arasında ikiye bölmüş olduk. Bu şekilde paylaştırdık. Bir sonraki örneğe geçeyim. Arkadaşlar şöyle biraz yükselteyim örneğimi, alttaki yazı daha iyi okunsun. Dikkat ediniz, burada kime kalır? Hemen bakıyoruz. Eş var mı? Var. Peki eş ne kadar pay alacak? Şu an biz ne kadar pay alacağını bilmiyoruz eşin. Bakalım alt soy zümresinde biri var mı? Yok. O zaman ikinci zümrede biri var mı? B var. Başka da kimse var mı? Yok. Eş yarısını alır. 1 bölü 2. 1 bölü 2 de B'ye kalır. Hadi örneği arkadaşlar birazcık daha değiştirelim. B de ölsün. B de öldüyse zaten örneğini çözdük. 3 bölü ne aldı bu? 4 aldı. 1 bölü 4 de şunlar arasında 1 bölü 16, 1 bölü 16, 1 bölü 16 diye alır. Eğer ki şu öldüyse o zaman buna düşecek 1 bölü 16 bunun halefi olan babanın kardeşi halaya geçer. Peki bu da ölseydi o zaman 1 bölü 16 da buna geçti. 1 bölü 16, 1 bölü 16, 2 bölü 16 yaptı. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 8 olur. Aynı kural burada da söz konusudur. Arkadaşlar peki burada hala kaldı, burada dayı kaldı. Hala 1 bölü 8 aldı, dayı 1 bölü 8 aldı. Dayı da ölmüş ve dayının çocuğu var. Kimdir o? Kuzen. Arkadaşlar normalde kuralımız neydi? Halefiyet kuralı gereğince kök başları eğer hayatta değilse, miras bırakandan önce veya aynı anda ölmüşse onun alt soyuna, burada dayı nasıl ki bunların alt soyuysa kuzen de alt soyu, kuzen çocuğu da alt soyu. Normalde onlara kalır, öyle değil mi? Ama kanun koyucu 3. zümre içerisinde halefiyet kuralına bir yerde sınırlama getiriyor. Eğer diyor 3. zümrenin mirasçı olduğu durumlarda mirasçı olarak geride eş de varsa Demek ki bu cümleden biz ne anlıyoruz? Eğer eş yoksa, miras doğrudan doğruya üçüncü zümrede dağıtılacaksa halefiyet kuralında herhangi bir sınırlama yok. M'nin mirası kuzene de kalır, kuzen çocuğuna da, onun çocuğuna da, çocuğunun çocuğuna da. Yani nereye kadar halefiyet işletilebiliyorsa oraya kadar gider. Ama üçüncü zümrenin mirasçı olduğu durumda eş de varsa diyor ki kök başlarına çocukları halef olur. Kök başları anneanne, dede, babaanne, dede. Kimdir bunların çocuğu? Haladır, dayıdır, teyzedir. Halefiyet orada. Alt soy dememiş. Kök başlarına üçüncü zümrede çocukları demiş. O halde arkadaşlar bu örnek olayda eş var mı? Var. Peki büyük anne büyük babalar hayatta mı? Sonradan kırmızıya çizdik, gömdük çukurun içerisine. Hayatta değiller. Kim var? Bir kuzen var, bir de hala var. O zaman arkadaşlar şu an bu kuzen anneannenin çocuğu mu? Hayır. Onun alt soyu, torunu. O zaman buna halefiyet yoluyla mirastan pay kalmaz. Peki üçüncü zümrenin bu çocuğu mu kökbaşı hala? Evet. Öyleyse 3/4'ünü eş aldı, 1/4'ünü kim aldı? Hala. Peki hala da ölmüş, bunun da çocuğu var. Onlardan bir kuzen var. Arkadaşlar işte ne demiştik biz? Eş varken üçüncü zümreye sadece onların çocukları halef olur. Kimdir üçüncü zümrenin çocukları? Amcalar, halalar, dayılar, teyzeler. O halde kuzen, kuzen çocuğu halefiyeti buraya kadar indirmeyiz. Tamamı eşe kalır. Aslında maksadımız kuzenlere kadar gideceğine en azından eşe kalsın. Dolayısıyla arkadaşlar kuzen ve eş yan yana mirasçı olamazlar. Sizin mirasınızın ta kuzenlere, kuzen çocuklarına gidebilmesi için eşin mirasçı olmaması gerekir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu kafamıza kodluyoruz. Peki bu sınırlama ikinci zümrede var mıydı? Yani kardeş, kardeş çocuğu, onun çocuğu, eş varken burada da bir yere kadar götürüyor muyuz? Asla arkadaşlar. Bu sınırlama sadece üçüncü zümre varken eş de varsa söz konusudur. 1'de ve 2'de böyle bir sınırlama yoktur. Eş yoksa üçüncü zümrede de böyle bir sınırlama yoktur. Üçüncü zümre varken eş de mirasçıysa biz sadece halefiyeti çocuklara kadar indiriyoruz. Oradan devam ettirmiyoruz. Arkadaşlar bu açıklamaları da burada yaptıktan sonra bir diğer örneğe, son örneğe geçmek istiyorum. Burayla ilgili nedir o da? Dikkat ediniz, evlatlığın da işin içine girdiği bir karmaşık olaylar. Kimler var geride? Baba var, dedeler, nineler hepsi hayatta, eş var, evlatlık var.
Çocuğunuzun karısı veya kocası var. Yani gelin ya da damat. Torun var. Çocuğunuzun evlatlığı var. Böyle bir sürü kişi. Aslında istersen buraya 200 kişi ekle. Kuralımız çok basit. Zümreye böldüğümüz için birinci zümrede birileri var mı? Var. O zaman şunlar kuru kalabalık. Çünkü bunlar sağ bile olsalar onlar mirastan pay alamayacaklar. O halde bakacağız arkadaşlar. Eş var mı? Eğer eş varsa eş alt soy zümresiyle birinci zümreyle birlikte mirasçı olduğu için mirasın 1/4'ünü alacak. Şöyle kalemime dokunuyorum. 1/4'ünü alacak. Kalan 1/4 birinci zümre içerisinde dağıtılacak. Birinci zümrede kuralımız basitti. Arkadaşlar bakıyoruz ki çocuk var bir tane ama önce ölmüş M'den. Bir de ne var? Evlatlık. Evlatlık alt soy gibiydi. Dolayısıyla arkadaşlar bakıyoruz çocuğa halef olacak birileri de var mı? Var. Bu mirası ikiye ayırdık. Kalan 3/4'ü 2'ye bölüyoruz. Zümrede 3/4 kaldı ya. 3/4'ü 2'ye böldüğümüzde 3/8'lik bir pay evlatlığa kalır. Hatta evlatlık da önce ölseydi, bunun da alt soyu olsaydı ona da kalırdı. Ne diyordu kanun koyucu? Evlatlık ve onun alt soyu evlat edinene alt soy gibi mirasçıdır. O zaman evlatlığın çocuğu da M'ye mirasçı olur, torunu da olur, torun çocuğu da olur. Yani burada da kök içinde halefiyet kuralı işletilir. Geldik diğer 3/8'in akıbetine. C'ye götürdük. M'nin ölümü anında C hayatta değil. O halde buna mirastan pay düşmez. Hemen bakıyoruz buna halef olabilecek bir alt soy var mı? Var. Kimdir o? T'dir. 3/8 T'ye kalır. Arkadaşlar eşe vermiyorduk. Çünkü M ile bunun arasında herhangi bir mirasçılık ilişkisi yoktu. Hısımlık yoktu. Dolayısıyla bu mirastan pay alamıyor. Peki şu evlatlığa verdik mi payı? Hayır, buna da vermedik. Neden? Çünkü arkadaşlar burada M ile bu evlatlık arasında da bir hısımlık söz konusu değil, bir ilişki söz konusu değil. Bir kişiye kendi evlatlığı ve onun alt soyu mirasçı olur. Halbuki burada bu evlatlığı M mi evlat edinmiş? Hayır, M evlat edinmemiş. Evlat edinen kim? Ç evlat edinmiş. Peki bu M'nin alt soyu mu halef olabiliyor mu? Hayır. Buradaki evlatlığa mirastan pay vermiyoruz. Bizim evlatlığa pay verebilmemiz için miras bırakanın evlatlığı olması gerekecek. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Böylece Yasal mirasçılar arasında miras hangi sıraya göre ve hangi orana göre dağıtılır? Kök içinde halefiyet kuralı nasıl işletilir? Arkadaşlar bu konuları tamamlamış bulunuyoruz. Bunlar miras hukukunun en önemli konuları. Bir sonraki videoda iradi mirasçılıkla miras hukukuna devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.